Merhaba, ben Nergiz. Nergiz'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mısır unlu patlıcan kızartması yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz 4 adet orta boy patlıcan, yeteri kadar mısır unu, 2 diş sarımsak, tuz, 1 kase yoğurt. Şimdi tarifimizi hazırlamaya başlayalım. Öncelikle patlıcanlarımı çizgili bir şekilde soydum. 15 dakika bir tatlı kaşığı şekerli suda beklettim. Patlıcanlarımızı 4'e dilimliyorum. Şöyle bir tencerenin içine su koydum. Dilimlediğim patlıcanlarımı suyun içine alıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Tenceremi ocağımın üzerine alacağım. Patlıcanlarım yumuşayana kadar çok eritmeden haşlayacağım. Patlıcanlarımız haşlandı. Erimeden şu kıvamda olduğu zaman patlıcanlarımızı suyun içerisinden şöyle bir havlu kağıt serili kabımıza alıyoruz. Tenceremize yağımızı aldık. Yağımız ısındı. Patlıcanlarımızı bu şekilde alıyoruz. Mısır ununa bulayıp ısınmış yağımızın içine bırakıyoruz. Ben patlıcanlarımı kızartırken siz de kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, ayrıca beni Instagram'dan Nergiz'in Mutfağı YouTube hesabından da takip etmeyi unutmayın. Şöyle her yerine gelecek şekilde mısır ununa buluyoruz. Kızgın yağımızın içine atıyoruz. Patlıcanlarınız suyunu çok çektiyse, mısır ununa bulayamıyorsanız her tarafını tekrar patlıcanları haşladığımız suyun içine bir batırıp tekrar mısır ununa bulayabiliriz. Kızaran patlıcanlarımı alıyorum yağdan. Yağını çekmesi için temiz bir peçete serdim tabağıma. Şöyle kızardı. Kızaranları görüyorsunuz. Bakın kızarmış haline. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Nefis oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Mısır unlu patlıcan kızartmamız hazır. Ben sarımsaklı yoğurtla sos yapıyorum. İsterseniz sarımsak kullanmayabilirsiniz de yoğurtlu sos yapabilirsiniz. Yemeklerinizin yanında alternatif olarak yapabilirsiniz. Vejeteryan bir tarif olduğu için gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi, başka tarifler için yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.